Merhaba sevgili arkadaşlar. K P S S matematikle ilgili pratik çözümleme tekniklerinden oluşan Hap Bilgiler serisinin birinci videosuyla sizlerleyiz. İlk konumuz ardışık sayılar. Ardışık sayılarla ilgili bazı pratik çözümleme tekniklerinden bahsetmek istiyorum size. Birinci soru. iki a eksi üç ve a artı beş ardışık tam sayılar ise a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir. Ardışık tam sayılar, ardışık çift sayılar ya da ardışık tek sayılar ifadesini soruda gördüğünüz anda sayıların kaçar kaçar arttığını da bilmek zorundasınız. Ardışık tam sayılar birer birer, ardışık çift sayılar ikişer ikişer ve ardışık tek sayılar ikişer ikişer artacak. Bu bilgiye sahibim. Artık şunu düşünebilirim. Bakın iki a eksi üç ve a artı beş ardışık tam sayılar ise biri diğerinden bir fazla olmak zorundadır. Yani siz bu soruyu normalde çözmek istediğinizde iki a eksi üçü a artı beşin bir fazlasına ya da a artı beşi iki a eksi üçün bir fazlasına eşitleyerek buradan bulacağınız a değerlerini elde ettikten sonra bu değerlerin toplamını hesaplayabilirsiniz. Normalde yapacağınız işlem budur. Ancak eğer ki bu formatta bir soruyla karşılaşırsanız yapmanız gereken en kısa çözüm yöntemi şu olacak. Arkadaşlar iki a eksi üç ile a artı beşi direkt birbirine eşitliyorsunuz. Birbirine eşitliyorsunuz. Buradan a'ları bir tarafa, sayıları diğer tarafa aldığımda iki a'dan a çıktı a. Eksi üç karşıya gitti, beş artı üç sekiz oldu. Bulduğunuz değerin iki katını aldığınızda bu size a'nın alabileceği değerler toplamını verecektir değerli arkadaşlarım. Yani iki farklı durumu ayrı ayrı düşünerek iki farklı a sayısı bulup bunların toplamını almanıza gerek yok. Direkt birbirine eşitleyerek bulduğunuz değerin iki katını almanız yeterlidir. Bir soru daha bununla ilgili. üç a artı iki ve iki a artı yedi ardışık tek sayılar olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Değerlerin toplamını sorduğu için üç a artı iki sayısını iki a artı yedi sayısına eşitleyip a'yı buluyorum. A'ları bir tarafa, sayıları diğer tarafa aldım. üç a'dan iki a çıktı a, yediden iki çıktı beş. Bulduğum değerin iki katını alıyorum. beş çarpı ikiden on yapar a'nın alabileceği değerler toplamı. Bu bir. İkincisi arkadaşlar ardışık sayıların toplamları ile ilgili sorular var.
Bu toplamla ilgili sorularda ardışık sayıların toplamı belli. Bu sayıların en büyüğünü sorabilir, en küçüğünü sorabilir, ikinciyi sorabilir, dördüncüyü sorabilir vesaire vesaire. Ne sorarsa sorsun. Bakınız, sayıların toplamı belliyse, madem yedi tane tam sayı var elimizde, yedi tane çizgi çiziyorum. Ve bu çizgilerin tam ortasındakini işaretliyorum. Yani dördüncüyü işaretliyorum. İşte bu ortadaki sayı bu sayıların aritmetik ortalamasına eşittir. Peki ben aritmetik ortalamayı nasıl buluyordum? Sayıların toplamını sayı adedine bölerek. Sayıların toplamı yüz otuz üç, yedi tane ardışık sayı var. yediye böldüm on dokuz. Demek ki tam ortadaki sayım on dokuzmuş. Artık ben diğer sayıları elde edebilirim. Madem bunlar ardışık tam sayılar, birer birer artacak. on dokuzdan sonra yirmi, sonra yirmi bir, sonra yirmi iki geldiği için sayıların en büyüğü de yirmi iki olacaktır. Bir sorumuz daha var. Ardışık altı çift sayının toplamı yüz iki ise bu sayıların en küçüğü kaçtır demiş. Arkadaşlar, madem altı tane çift sayım var, altı tane çizgi çiziyorum. Bu altı çizginin tam ortası üçüncü ile dördüncünün arası. Aradaki sayı gene aritmetik ortalamaya eşit. Yani yüz ikiyi altıya bölüyorum. Ben yüz ikiyi altıya böldüğümde sonucum on yedi. Demek ki tam ortadaki sayı on yediymiş. Yani üçüncü ve dördüncü sayıların arasında on yedi varmış. O zaman ne yapacağım? Bakın, bana verilen sayılar çift sayılar olduğu için on yediden önce on altı, on yediden sonra on sekiz çift sayıları vardır diyerek yerleştirmeye başlayacağım. Sonra en küçük sayıyı sorduğu için geri gidiyorum. on altı, iki çıkardım on dört, iki çıkardım on iki. Yani bu sayıların en küçüğü on ikiymiş sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.